Merhaba arkadaşlar. Bugün kullanmadığım bilgisayarıma format attım. Formattan sonra klasik olan HDD görmeme, hard disk görmeme sorunuyla karşılaştık. Uzun zamandır format atmadığım için ben de ilk ulan acaba dedim nereye gitti dedim, panikledim ama maalesef sonradan <laughs> jeton düştü. Bunu bilmeyen arkadaşlar ya da ilk defa karşılaşan arkadaşlar ya da çözümünü arayıp da bulamayan arkadaşı için çok kolay bir yöntemini göstereceğim. Burada ben de bakın burada bir SSD'm var, hard diskim var. Burada bir tane daha olması lazım. Şu an burada görmüyor. Arkadaşlar buradan bilgisayarın menüsünün üzerine gelip sağ klik yapıyoruz. Yönete basıyoruz. Yönetten sonra disk yönetimi var. Tıklıyoruz. Bakın. Şöyle aşağı doğru geldiğimizde şöyle yaklaştırayım. Bakın görmeyen HDD'miz bu. Bakın burada görüyorsunuz ama burada gözükmüyor. Bakın. İnanın eğer tekniğini bilmiyorsunuz insan çıldırma noktasına geliyor. Ara ara arama sebebini bulamıyor. Ben ama hızlıca göstereyim tekrardan. Bakın şurada. Çözümü basit. Sağ klik yapıyoruz. Bakın sağ klik. Yeni basit birim diyoruz arkadaşlar. Bazılarında dağıtılmamış birim, biçimlendirilmiş birim diye diyebilir. Bilgisayara göre fark etmiyor. Basıyoruz. İleri. Hiçbir şey yapmıyoruz. Bak hiç ellemeyin. Bakın burada birimleri var. Hani hard diskin kapasitesine göre. Hiçbir şey yapmayın. İleri. Buradan herhangi bir harf ya da herhangi bir şey atayabilirsiniz kendinize göre. Hiçbir şey yapmayın. Kafanız karışmasın. İleri. Bakın hızlı biçimlendir diyor zaten. O için, benimkinin içi boştu. Bakın hiçbir şey yapmıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Şu an atadı. Bakın burada yine gözükmüyordu. Bakın hemen geldi. Gördünüz değil mi? Hayırlı olsun. Ya inanın şunu ben ilk karşılaştığımda günlerce bulamadım. Bakın günlerce diyorum. Bazen insanlara komik gelebiliyor. Bazen çok saçma gelebiliyor. Ama o kadar basit bir çözümü var ki ama insan bilmeyince bazen bilmiyor. Hızlı bir şekilde tekrar gösteriyorum. Bakın bilgisayar, sağ klik, yönet, bekliyoruz. Disk yönetimi, Görmeyen diski buradan buluyoruz. Aşağı indiriyoruz. Hiçbir şey yapmıyoruz. Sağ klik ve buradan en üstte çıkan biçimlendir, yapılandır, yeni birim oluştur tıklıyoruz. Hiç devam ediyoruz. Başka bir şey yapmıyoruz. İnşallah faydalı olmuştur. Format sonrası genelde çıkıyor bunlar. Ama çözüm bu şekilde yaparsanız hızlı sonuç alırsınız.